Başar Hocam saygılar. <laughs> Öncelikle teşekkür ederiz bizi kırmadınız.
Ne demek abi?
Çok sağ olasın. Ee, vallahi burada e, müthiş bir motor. Senin demene göre Türkiye'de başka yok.
Yani iki üç tane de olabilir. Çok <laughs> iddialı konuşmayayım ama e, bu donanımda en azından benim yapmış olduğum e, parçalarda olacağını düşünmüyorum ama işte bilmiyorum yani bir şeyler yaptık.
<laughs> Evet, bugün motosikletler ve sahiplerinde Başar Hocam'la beraber. Üstad ne iş yapıyorsun ya?
Satış müdürüyüm ben.
Satış müdürüsün özel sektörde, böyle bir motor hayranlığında var.
Özel sektördeyim. Evet. Yani yirmi yıldan beri.
yirmi yıldır biliyorsun. Bu kaçıncı motor?
Evet, yirmi yıldan beri. Bu üçüncü motorum.
Nedir abi bunun markası, modeli?
Ya bu şöyle, e, herkesin bildiği, işte peynir ekmek gibi alınan ve satılan ve yenilen Yamaha X-MAX iki yüz elli, iki bin on dokuz bu A B S'li modeli. Ee,
Ne abi, önce şey derler ya, abi bu kaç lira, kaç basıyor, böyle bir şey sorarlar.
ya şöyle aslında bu biraz daha hani şehir içi için dizayn edilmiş. Tabii uzun yolda yapıyor ama e, iki yüz elli C C yirmi üç buçuk bir beygir var. E, yüz altmış, yüz kırk sekiz yüz elli bandında gördüm ben. Tabii biraz daha o yokuş aşağı eğimi falan fark ediyor. E, A B S oluşu çok güven veriyor. Son dört beş yıldan beri maxi scooterlarda A B S hayatımıza girdi. E, bunu ben biraz daha böyle hani şehir içinde gezeyim. Biraz daha e, kaza yapmayayım. Daha böyle ya da kaza yaparsam daha bir ölmeyeyim.
Fazla.
Daha az bir yaralanayım diye aldım. Şuraya da altı D kaplattım gördüğünüz gibi. Şunlar G P Composite'den e, yan basamaklar aldım.
Evet.
Arkasındaki sisi barı taktırdık işte. Onlar orijinal bir şekilde. Şuraya şöyle bir e, film çektirdim ama bunu spor yaptırmaya düşünüyorum. Üstünü kestirip. İşte şuralara şöyle şeyler koydurdum. Stickerlar yapıştırdım. Sonra şu biraz daha kaslı gösteriyor ama bunun amacı koruma, ön, diz, ön dizlik koruma.
Nedir o? Evet.
Şurası da arka grenaj koruma. Bunlar bomboş çıplak bir şekildeydi. Ben bu şekilde dizayn ettim. Bir tek ışıklandırma sistemi kaldı. Ee, onu da düşünmüyorum yaptırmayı. Çünkü motorun elektrik aksamına zarar verebilir diye. İşte A P P yaptık. Polis abilerden şu an için kaçıyoruz ama şunu evet İstanbul'da onu kestirdim.
<laughs> Oraya girmeyelim peki. Nedir egzoz?
Bir egzoz koruma yaptırdım. Yani çok da fena olmadı ama hani çok da aşırı iyi durmadı. Ee, ama şu anda mutluyum. Yani bu şekilde biliyorum, kullanıyorum. İşte şuralara ayna kestirdim. Sanki buralar boş kalıyormuş gibi hissettim. Bu da hiç bir modelde yok Türkiye'de.
Aa evet.
Yani o hani amaç orada arkayı görmek falan değil ama biraz daha işte görüntü olarak bir şeyler yapmaya çalıştık.
Enteresan.
Şu ortaya petler aldım. Vesaire vesaire bir şekilde bir e, donanım yaptık.
Şöyle, evet bakalım şöyle.
Yani motor C C olarak e, bana haz vermediği için en azından dışını modifiye etme planlarım vardı. O şeyde de gidiyorum.
iki yüz elli C C de hiç şöyle azımsanacak bir C C değil ama hocam.
Yani işte bizim gibi eğer motorcuysan, hani altı yüzlük, yedi yüz ellilik, binlik motor kullanmışsan, evet iki yüz elliye düşünce biraz daha apışıp kalıyorsun yani.
<laughs> Kesmiyor diyorsun.
Evet, kesmiyor.
Peki biraz göstergelere motor, biraz bakalım motoru bir çalıştıralım mı?
Bakalım şöyle e, Şey, donanımı iyi, anahtarsız çalıştırma var.
Öyle çekelim.
Zaten artık o tüm şeylerde var. E, maxi scooter'larda.
Dur şöyle geleyim abi ben.
Gel abi.
Evet buyur.
İşte şuradan e, burada bir hız göstergesi. İşte burada bir yol bilgisayarı. Burada bir dünya bir şeyle oynayabiliyorsun. Dereceyi gösteriyor, işte kaç kilometrede olduğunu gösteriyor. Anlık yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimi sürekli oynayabiliyorsun. İşte bir saati var. Sağ tarafta da bir devir göstergesi var. Ee, onun dışında başka bir şey olarak donanım yok. Ama gösterge olarak sınıfındaki en üst model diyebilirim. Yamaha X-Max iki yüz elli. Bazılarında hiç böyle sadece şurada şöyle bir küçük bir ufak bir şey var. Tabii bu biraz daha şey, hani böyle görseli artırılmış bir motor olduğu için göstergelerle biraz daha oynamayı sevmişler.
Evet. Neler var başka? Baktığın zaman her
İşte başka yani e, zaten frenleri biliyorsunuz. İşte uzunu biraz bunun yetersiz. E, şunlar sinyaller çok orijinal bir şekilde yapmışlar. Şöyle yapıyorsunuz, sonra da şöyle tık diye basıyorsunuz. Şu kornası.
Hı.
İşte ondan sonra ben bunu hep böyle e, ortada bırakıyorum. Normalde yukarıdan kapanıyor biliyorsunuz.
Evet.
Şu dörtlüsü şu şekilde şöyle oluyor. E burada bu işte şey çalıştırmak için şey e, marşı.
Marşı.
Başka da bir şey yok. Selesi bunun çok e, şey e, alma sebebi insanlar için.
Aa evet.
Yani iki tane, evet.
Şöyle geleyim. Işığı güzel alayım abi. Evet, evet.
Bir de bu arada bunda bir ışık şeyi var. Mesela e, Forza'ya laf atmayalım ama Forza iki yüz elliliklerin e, şeyine, selesine göre çok iyi. İki tane tam kask alıyor. İki kaskın yanında çok geniş, aşırı geniş.
Çok geniş değil mi? Bagajı çok.
Belki de anlamsız geniş. Yani bir maxi scooter için bu kadar bagaj var mıydı gerek bilmiyorum ama e, bayağı bir geniş. O yüzden bayağı bir işe yarıyor. Yani bayağı bir çanta koyabiliyorsunuz, öyle diyeyim ben size. Sonra e, evet.
Bakalım baya baya dolmuş yani içerisi.
Klasik bir motorcu olarak artçı almayı sevmiyorum. Ee, e, artçısı arkada binenler, yani artçı olanlar ciddi anlamda çok rahat olduğunu söylüyorlar ve güven verdiğini söylüyorlar.
Ama artçısı çok rahat.
Mutluyum, memnunum ama tabii ilerleyen zamanlarda önümüzdeki altı ay içinde artık yavaş yavaş büyüteceğim. Belki bir, bunun dört yüzü, belki bir T-Max beş yüz otuz, belki bir Chopper Cruiser, bir Kawasaki Vulcan.
Değil mi? Ne güzel olur.
<laughs> Evet, o tip düşüncem var ama tavsiye ederim.
<laughs>
Yani e, bilmiyorum şimdi videoyu arkadaşlar izleyecek ama şunu şöyle söyleyeyim ben size. Kesinlikle başlangıç motoru değil. Yani e, iki yüz elli ile motor hikayesine e, başlamak çok mantıklı bir şey değil. Çünkü altınızda en nihayetinde bir yirmi iki yirmi üç beygirlik yüz yetmiş beş kiloluk bir cihaz var ve bu sadece iki teker.
Gaz var, fren var.
Evet yani yüz yirmi beşte başlayabilirler.
Daha düşük elli C C ile mi başlıyor?
Bunun bir X-Max işte yüz yirmi beşi var. Ne bileyim yüzlükle başlayabilirler ama bu başlangıç için uygun bir şey, yani uygun motor değil, öyle ben size söyleyeyim yani.
Evet, başlangıç için tavsiye etmiyoruz. Birazcık deneyim kazanın diğer motorlarda. Ondan sonra iki yüz elli X-Max alabilirsiniz deniyor.
Kesinlikle.
Sevmediğin tarafı var mı motorun?
Yani şöyle e, amortisörleri bu Fransa üretimi. Tabii onların, Japonların vardır kesinlikle bir teknoloji düşünceleri. Amortisörleri çok kötü.
En eleştirilen yan bu. E biz Türk insanıyız, Orta Doğu coğrafyasındayız. Konfor arıyoruz, rahatlık arıyoruz. Çok ufak bir çukurda seni atmıyor ama totonuz adeta böyle aşağı yukarı aşağı yukarı tak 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 gidiyor.
E, yüksek hızlarda bir de sıkıntılı.
Yüksek hızlarda evet yani ama şöyle işte hani çok yüksek hız motoru olmadığı için yüksek hızda da böyle bir çukura girdiğin zaman zaten kaldır atar. Çünkü tekerlek çapı bir altı yüzlük, yedi yüzlük, binlik gibi bir motor olmadığı için e, o yüzden biraz daha dikkat etmek gerekiyor. A B S'sini denedim ben bunun yüz yirmi süratte. Bir milim oynama vermedi. Zaten bunun hem A B S hem kombine var. E, A B S'sinden de çok memnunum. Öyle bir şey. Yani bir uzun süre e, satacak bir motor. Şu anda bayilerde yok. Malum hem pandemiden ötürü hem fiyatlardan ötürü. Fiyatları da çok yukarı gidiyor.
Evet.
İşte kırk beş kırk altı bin lira gördü.
iki bin yirmi Ekim ayının fiyatları arkadaşlar bunlar.
Evet, iki bin yirmi iki ayının fiyatları kırk beş kırk altıya doğru gidiyor.
Çok da aranan bir motor.
Çok aranan motor, e, sevilen motor. İşte bunu İstanbul için biraz daha ulaşım amaçlı kullanıyorlar. E biz bu Karadeniz coğrafyasında biraz daha işte hobi mobi olarak kullanıyoruz. Hafta sonları keyif yapalım falan diye. Ama normalde bu bir ulaşım aracı. Öyle diyeyim size yani.
Kaskın siyah kask.
Evet, kaskım siyah. Ee, kask şurada ama şey e, çok memnun değilim kasktan.
Ona bir bakabilir miyiz?
Yani şöyle memnun değilim.
Şöyle bakalım.
İspanyol malı
Kaskla ilgili soruyorlar da.
L C iki ya da L elli iki e, önermem.
Şöyle geçeyim de ışık güzel.
Yani önermem dediğim hani fiyatı da zaten işte bir yedi yüz sekiz yüz lira bir şak gibi, yani şöyle diyeyim ben size. Sadece işte iş görüyor o kadar. Yani kask motor için çok iyi bir ekipman, önemli bir ekipman ama bir maxi scooter için de çok yüksek e, donanımlı bir kask almanın bir ihtiyacı yok. Yani bir üç bin dört bin lira verip, yani ne bileyim ben ekipmanları seven bir adamım ama bu motor binerken dizlik kullanmıyorum, işte kolluk kullanmıyorum, mont kullanmıyorum. Şöyle bir kaskım var yani.
Peki bir siyah vizör kullanmışsın.
Evet, o çok güzel.
Ee, bunu çok önermiyorlar. Hani gece kullanımında
Şöyle gece kullanımında da çok güzel, e, gündüz kullanımında da çok güzel. E, siyah vizörü ben kesinlikle öneririm ve acayip tarz duruyor. Yani şöyle bir motorunu, evet şöyle bir motorunuz varsa çok tarz duruyor.
tarzı çok güzel. Evet, tarzı çok güzel.
Onun için e,
Görüş açısında gece mesela e,
hiçbir sorun yok, ben yaşamadım.
yaşamadın.
Hı. Ya da şöyle yani görüş açısında sorun yaşayacağım diyen arkadaşlar da işte açsınlar gitsinler yani çok da kasmaya gerek yok aslında.
Yani
Ama şöyle e, üst düzey bir kask değil, çok kötü de bir kask değil. İşte Allah bereket versin tarzında bir kask yani.
<laughs> anladım. Ben özellikle e, siyah vizör tercih etmenin e, nedenini sormuştum.
Evet, ben seviyorum siyah, siyah da seviyorum. Öyle bir kask.
Belli zaten. Motoru da böyle simsiyah yapmışsın.
Evet.
Sevmediğim başka bir özelliği.
Başka
Amortisörlerden bahsettik.
amortisörleri de sıkıntılı. Ee, başka sevmediğim özelliği yok. Yani C C'sine laf atacak durumum yok. Çünkü zaten ben bu C C'yi bilerek aldım.
Evet.
Ama şöyle e, ön ışıklarının uzunları çok eleştiriliyor bunda. Aşırı kötü. Yani
Bakalım mı sesine falan?
bakalım. Ben şöyle kaskı koyayım.
Evet. Bu arada da tabii mikrofonla çekim yapıyoruz arkadaşlar. Mikrofon, mikrofon, mikrofon dediniz.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Bir de sesine bakalım motoru şimdi.
Buna bir tabii Akrapovic ya da bir J-Costa ilave ediyorlar ama hani ben gerek duymadım egzoza. Hem biraz maliyetli hem de çok gereksiz. İşte böyle bir şey yani şey çok rahat, gaz şeyi çok rahat, gidon aç, aç, acayip rahat. Yani sanki siz motoru sürmüyorsunuz da motor sizi sürüyormuş gibi his var. Çok pratik. İşte şehir içinde işte aralardan falan çok rahat geçebiliyorsunuz. Tabii siz geçmeyin yine de. Ee, uzunları sıkıntılı.
<laughs>
Şöyle yani uzunu alta çok ufak bir yere konumlandırmışlar. Gece hiçbir etkisi yok ama normal gündüz farlar iyi. Zaten ledli. Far sürekli açık. Arka fren de iyi. Arka frenin stop lambası da ledli. Ee, rahat, keyifli bir motor. Tavsiye ederim yani alacak arkadaşlara. Ama hız isteyen, sürat isteyen, fantazi isteyen, hani böyle gazı hissedeyim diyen arkadaşlarıma çok da tercih etmiyorum işin açığı. Onlar biraz daha ekonomik durumuna göre T-Max beş yüz otuzu, o ayrı bir olay, T-Max beş yüz otuz. Onu tercih edebilirler. Ama şunu gördüm ben, motor alacaksanız vites alacaksınız. Yani motor eşittir vites demek. O ayaklar oynayacak yani böyle sürekli.
Değil mi?
Evet. Böyle bir, bir şey olacak, bir elde bir debriyaj olacak yani.
Evet. Orada görüyoruz.
Şurada işte uzun var. İşte uzunun hiçbir anlamı yok. Şuraya ortaya konumlandırmışlar.
Evet.
İşte sinyaller bu şekilde. Gayet verimli. Burası da böyle.
Çok güzel motor ama ya.
Evet. Çok bir şey var. Çok cidden dış görünüş çok hoş.
Çok hoş bir görüntüsü var.
Evet.
Evet. Gerçekten çok güzel bir motor. Peki. Üstadım teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim.
Verdiğin bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ettim. Tekeriniz düz bassın.
Çok sağ ol.
Çok dikkat edin. Ee, başka da bir yoruma gerek yok herhalde.
Gerek yok.
Evet.
Çok sağ olasın tekrar.